Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saray'ın yeni çıkardığı sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli barı deneyeceğiz.
<laughs>
İçinde 6 tane var. Her biri 100 kalori. Şöyle gösterelim.
Oğlum ben de Ben de.
Bunun kurabiyesi, keki ve gofretli olanı da var.
Size bir şey söyleyeyim mi? Gel.
Yine bu. <laughs>
Yine bu şahıs var.
Şimdi açıyoruz.
Açtı. Bu ne lan küçücük, ben kocaman zannettim.
Ben de şöyle al
Oha!
Paketine bak.
kameraman. Al Efe Bey.
Böyle paketi var, böyle paketi var
Ver lan.
Al.
Saray.
Al.
Recep'e de 3 tane kaldı.
Al. Yok lan, 2 tane daha var.
Şunu atsanıza.
O da sende var.
Kameramanımızı doyuralım.
Evet, bu ne lan? Küçücük lan.
Lan deme lan, babam kızıyor lan.
Gofret. Gofret gibi.
Ya <laughs> oğlum yürü git buradan.
Kameramanlıktan çık. Buyur.
Sağ ol. Şöyle bir görüntüsü var.
Oha, çok sert.
İçini göster, içini göster.
Çok
Tadı çok güzel.
kötü. Yani ben beğendim.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
%50.
Ne kadar?
5 lira.
Değer mi değer?
Sert.
Değmez. Sert.
Coco Star alın daha iyi.
Aynen.
Bence de.
Aynen.
Kokuslarla aynı tadı var.
Hayır hayır, bu daha sert oğlum. O yumuşacık böyle.
Bence sert olması daha güzel olmuş.
Niye?
Bu bir. İki, fiyatı çok fazla. O yüzden Coco Star alırım. Yani önemli olan tadı değil. Tadı ama fiyatı da çok önemli.
Ya cimri ya.
Ama bence bunun içindeki Hindistan cevizi değil ha.
Arkadaşlar 5 lira vereceğinize gidin 5 tane Coco Star alın.
Bence de başka bir şey. 1 lira değil ki mal.
1.40 oldu değil mi? Zam geldi.
1.25 ya.
<laughs>
Kameraman.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ön üzerinden 7.
Ben 8.
Kaç?
9.7.
8.
9 9.
Mal mı?
Ben
9, fiyatı çok fazla.
Ya cimri.
Fazla oğlum, 5 lira ne?
ben 8. Ben 8 diyorum.
5.
5 lira ne diyor?
5.
Fiyatı da aynı para.
Kim attı onu?
<laughs>
Bakın biz hepimizin çöpleri burada.
Ben
Bu doğayı kirleten şeyler.
3 tane var işte, benimki de burada.
Arkadaşlar şaka.
ya benimki orada, sen attın.
Arkadaşlar merak etmeyin, alacağız onları. Çevreyi kirletmiyoruz.
Versene bir tane daha ya.
Ben de ver bir tane daha.
Harbi oğlum, çok güzel.
Arkadaşlar 2 tane kaldı. Yani ödeyenler yesin. Al.
En çok ben verdim en çok.
Lan 2,5 lira verdi.
<laughs> Ya bana da verin.
Harbi oğlum, yarı
Kalmadı.
Ben Akif'e böleceğim, sen de Ahmet'e böl.
yarıya. Ahmet çok şanslı.
<laughs> Yandım ama ufacık verin.
Allah Allah. <laughs>
Efe bu kadar ver Efe. Efe bu kadar.
Oha.
Oha lan!
Adamı
Evet.
Bak.
Efe ile Recep'in farkı.
Bak uslu ben.
<laughs> Bu direkt attı ama. Böyle atıyor bu.
Bunu da kameramana ver. <laughs> Git al.
tutmadı.
En çok ben verdim.
<laughs> Arkadaşlar ikisi de 2,5 verdi.
Yo. Ben 5 verdim.
Mal.
Bana para üstü vermedi.
<laughs> Verdi.
Akif nasıl?
Burada Akif var.
Cebine bak lan.
Efe, Recep.
Cep yok ki bunda.
Arkadaşlar benim yüzümü 100.000 abonede gösteriyoruz.
O da olamayacağımız için.
Oha!
O da olmayacağımız için.
10.000 10.000.
10.000 tam 10.
10.000 de çok fazla.
Tam 10 abone olalım yine gösteririm.
100!
<laughs> Ona ben olalım.
Abbas gibi 4000'dir hadi.
Aynen lan.
O zaman şey yapalım mı?
Demiri
Kapatalım mı?
Hayır.
ağzıyla kıran çocuk.
Beni çek. Yukarıdan videolarımızı bulabilirsiniz.
Ananı. <laughs> Bulamazsınız.
Aşağıdan abone olup beğenebilirsiniz.
Instagram, Instagram, Instagram.
Instagram. O Akif. Recep ben.
Kameraman tipe bak.
Kameramanınki de
Yukarıda.
O yok. Yorumda.
yukarıda.
Oksel 7 zaten oradan yüzümü görebilirsiniz.
Aa kaldır lan.
Aa kaldır lan.
Harbi.
Abbas Yanbasan resmi ya. Sen de Ahmet Öksel resmi. Nasıl?
Küfür etme.
Küfür etme amına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kaç dakika oldu? 4 mü?
4.
5 uzasın. Ya lütfen diğer videolarımızı da izleyin. Beğenin, yorum atın.
Aynen, yoksa da
4 tane dislike gelmiş, 4 tane like gelmiş bir önceki videomuza.
Kimden gelmiş?
yemin et.
Recep yüzünden hoşbeş videosu var ya.
<laughs> Ne olmuyor onda ya?
Böyle sen böyle <laughs> sen böyle çıktığın için.
Hep senin yüzünden oğlum.
O zaman bir tane de kapak fotoğrafı verelim mi?
<laughs> Kapak.
Hadi gel bak.
Ha. Ben yokum bir saniye arkadaşlar. Ben yokum.
Ya hala videoda mı lan?
Aynen bu.
Lan videoda mıydı?
<laughs>
Evet.
Yo değildik.
Ya.